Araca gelmişler. Arıyoruz.
Alo.
Recep Bey.
Ee, buyurun.
Araçtasınız.
Evet.
Hoş geldiniz. Ee, şimdi ben size bir şifre göndereceğim Recep Bey. Hatta gönderiyorum. O şifreyle bizim kasamız var araçta, görmüşsünüzdür.
Evet gördüm.
E, şifreye girip e, kasayı açabilirsiniz. Şimdi gelir şifre size.
Tamam, şu an açayım mı?
E, geldiyse tabii ki buyurun açın. Ben de merak ediyorum ne yolladılar size. Alo.
Alo.
E, açtınız kasayı sanırım.
Açtım.
E, ben de öğrenebilir miyim kasada ne var?
Kartpostal var hanımefendi.
Kartpostal size bir şey...
Bu sizin elinize nereden geçti?
E, programımıza başvuran e, insan onu sizin için kasaya bıraktı. Kim olduğunu tahmin edebiliyor musunuz?
Evet.
Kim?
İsmail.
Evet, e, arkadaşınızdan İsmail Bey'den geldi. İsmail Bey sizinle konuşmak, görüşmek istiyor. Sizden bir şans istiyor Recep Bey.
İsmail Bey'den bir şey istiyor. Ee, biz eşimle ortak kararımız, biz görüşmek istemiyoruz.
Peki ben bir şey rica etsem, ben sizinle görüşebilir miyim? Ben sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. Hikayeyi bir de sizden dinlesem nasıl olur?
Anladım da açıkçası ben bu durumun çok e, uzamasını istemiyorum.
Tamam, İsmail Bey'le görüşün demiyorum ben size. Ben sizinle biraz konuşmak istiyorum. Ne olur kabul edin. Eğer kabul ederseniz e, araç e, benim olduğum yere sizi getirecek.
Tamam. Buluşalım.
Çok tamam. Çok teşekkür ediyorum. O zaman bekliyorum ben sizi Recep Bey.
Tamamdır.
Tamam, sağ olun, sağ olun. Oo, sert girdi. Yani direkt, yani çok sert söyledi. Yani ne diyeyim? Gidiyorum bakalım yanına.
Buluşmak istiyor.
Kadın yani. Ayşegül Hanım'la görüş.
Ya İsmail buluşmak istiyor. Onu kabul etmeyince Ayşegül Hanım buluşmak istiyor.
Tamam Ayşegül Hanım'la buluşalım, sıkıntı yok.
Ne gerek var ya?
Yani tamam tamam sakin ol.
Dört yılımı almış elimden.
Kabul etmediğimiz sürece bunlar bizi yine arayacaklar, peşlerimize düşecekler.
Ya ben dört yıl hapis yatmışım. Oya. Yani şimdi yani bunun konuşmanın ne anlamı var? O günleri geri getirecek.
Tamam da insanlar en azından sana sabıkalı gözüyle bakmayacak.
Bilmiyorum. Ben gö- yüzünü görmek istemiyorum.
Haklısın yani, haklısın. Yüzde yüz haklısın. Biraz da bencil düşünüyorum. Ben de senin çünkü gitmeni, suçsuz olduğunu bütün Türkiye'ye duyurmanı istiyorum. Çünkü hani bana kimse inanmadı zamanında. Ve şu an herkesin karşısına geçip diyebilirim ki ben size söylemiştim.
Otur, otur, otur İsmail, otur.
Ne oldu? Nasıl geçti konuşma acaba?
Yani İsmail az çok senin de tahmin edebileceğin gibi biraz sert karşıladı. Görüşmek de istemedi açıkçası seninle. Ama ben onlarla konuşmak istediğimi söyledim. Oya da yanındaydı. Ee, konuşmak istediğimi söyledim. Sohbet edelim biraz dedim. Benimle görüşmeyi kabul ettiler. Şimdi buraya geliyorlar.
Gelecekler mi?
Yani senin yanına değil ama araçla benim yanıma geliyorlar. Ben araca gideceğim, onlarla konuşacağım. İnşallah diyeyim, senin yanına getirebilirim. Ne diyeyim yani.
Hanım tek temennim bu gelmesini istiyorum. Sadece bir kez görsem.
Hiç kolay bir şey değil ama onun da yaşadığı biliyorsun. Çok zor bir şey yaşatmışsın.
Evet, evet. Çok zor.
Her ikisine de. Aslında yani bunu Canan'a nasıl yaptın?
Yani benim buluşmak, konuşmak gibi bir niyetim yok söyleyeyim yani başta.
Anlıyorum. Tam olarak hikayesi ne?
İşte kamyoneti aldık hani o olay yaşandı ya.
Hı hı.
İşte ondan önce böyle birbirimize kartpostallara bakarak işte İstanbul'a gideriz, güzel bir hayat kurarız diye bu bir şeydi yani.
Hmm. Ha, bizi görüştürecekler mi yani? Ne yapacaklar ben anlamadım da.
Bilmiyorum, ben görüşmek istemiyorum.
Haklısın tabii. Ben olsam ben de istemem. Ben de istemiyorum zaten.
O kadar mı seviyordun Canan'ı yani ha?
Seviyordum.
Seviyordun.
Ama onu öldürecek kadar sevmiyormuşum demek ki dışarıdan şu o şekilde baktığım zaman ben, ben de yaptıklarımdan ötürü kendimi tanıyamıyorum yani tanımlayamıyorum neden bu duruma geldim. Geçmiş yıllarda kesinlikle böyle bir insan değildim. Neyden sonra böyle oldum? Bu içimdeki normalde çok iyi yürekli bir insandım. Ama bu içimdeki bu şeytan mı denir? Ne denir buna bilmiyorum ama beni böyle o gün o hata yaptıktan sonra toparlayamadım. Ondan sonra hiçbir şekilde işim rast gitmedi zaten. Çalıştığım yer, ailem, eniştemin burada arabasını aldım. O arabayla da kaza yaptım. Alkollü bir şekilde İstanbul'da.
Oo.
Sadece bir kişiye zarar vermedim.
Kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum İsmail ama çok ciddi bir hata yaptığını düşünüyorum. Yani kötü bir insan olsaydın şu anda bu kadar vicdanın sızlamazdı. Evet, ciddi bir hata. Ama yani hani zaten hani ne denir? Sen onun cezasını çekiyorsun bence şu anda. Ve o günden beri de çekiyorsun aslında.
Evet.
Toparlayamadığını söylüyorsun baksana.
Hiç, hiçbir şekilde toparlayamadım.
Vicdan önemlidir ama biliyor musun? Bir insanda vicdan olmalı yani.